Mesele altmış dokuz. H Z. Muaviye C R A C hakkında. Sünnet ve cemaat ehli, H Z. Ali C R A C hayatta iken, H Z. Muaviye C R A C imam, halife değildi, aksine halife H Z. Ali C R A C idi. H Z. Ali C R A hak, H Z. Muaviye batıl üzereydi, ancak H Z. Muaviye yaptığında tevil olunurdu ve yaptıkları sebebiyle imandan çıkmamış, aksine Müslüman idi. Onunla birlikte olan tabileri de H Z. Ali'ye C R A C muhalefetleri ve ona karşı savaşları sebebiyle kafir olmamışlardı, görüşündedir. O iki yüz seksen dört. H Z. Muaviye'nin C R A haksız olduğuna delil, H Z. Peygamberin C S A ve J H Z. Ammar B. Yasir'e C R A şu hadisidir. Seni azgın, taşkın bir topluluk öldürecektir. altmış dört, Ammar'ı Muaviye'nin kavmi öldürmüştür. Kerremiye, Muaviye H. Ak imamdır, aynı şekilde H Z. Ali de C R A hak imamdır, demiştir. Kerremiye'nin inancı H Z. Peygamberin C S A ve J. Onları azgın, taşkın olarak vasıflı ne hadisine aykırıdır. Ayrıca bu inanç sahabenin icmağına aykırıdır. Zira sahabe H Z. Osman'dan C R A sonra H Z. Ali'nin küçüktür R A hilafetinde ittifak etmişlerdir. Mesele